Pekala iki günlüğüne oyuncaklar dünyasını ben yönetebilirdim.
Saçmalama. Beni kabul etmemişler, seni mi kabul edecekler?
Hadi sen de.
Aslında benden iyi bir yönetici olabilir. Ne dersiniz?
Olmaz, tamam mı? Aa Şoker, o çiçeği de nereden buldun?
Yüce Konsey'e hediye etmek için bunu dünyadan getirdim Gorfucuğum.
Aa.
Bunu onlara hediye ettiğinde Kulina'nın yerine seni mi seçeceklerini düşünüyorsun?
Şoker çok komiksin.
Çok komiksin.
Ya öyle mi? Koklayın bakalım o zaman şu çiçeği.
Bu iş için senden daha iyisi olamaz Şoker.
Dürüst, güvenilir, becerikli.
Evet Şoker.
Evet evet.
Oyuncaklar dünyasının başına kesinlikle sen geçmelisin.
Sen geçmelisin.
Senden iyisi yok ki Şoker.
Çiçeğimi koklayan bana hayran kalıyor.
En iyisi Şoker.
Sıra konsey üyelerinde. Oyuncaklar dünyası. Bekleyin, Kral Şoker geliyor.
Kral Şoker, Kral Şoker. Harika.
Yüce Konsey'in böyle bir karar vermesine hala inanamıyorum. Ay hepsi hafızasını yitirdi herhalde. Eh, neyse iki gün sadece. Onlara karşı çıkma şansım da sıfır. Of of. Sevgili oyuncaklarım, sevgili oyuncaklarım.
E ne oldu Kulina, ne oldu?
Benim iki gün sürecek gençlik ve güzellik uykusuna yatma zamanım geldi.
Hmm.
Bu süre boyunca oyuncaklar dünyasını maalesef Yüce Konsey'in verdiği kararla Şoker idare edecek.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Yaşasın. Yaşasın.
Yaşasın.
Aa,
Çok yaşa Şoker.
Yaşasın, yaşasın kral oldum ben. İmparator oldum, padişah oldum, cumhurbaşkanı oldum, yaşasın.
Çok güzel.
aman abartma Şoker. Sadece iki gün. Sadece iki gün dedim. Sakın saçma sapan bir şey yapmaya kalkma. Yoksa çok fena olur ona göre.
Hiç öyle şey olur mu Kulina? Bana bahşedilen bu görevi elimden geldiğince layıkı vecihle yerine getireceğime and içerim. Hiç gözün arkada kalmasın. Güzel güzel uyusa.
Of uzatma Şoker. Zaten konsey nasıl böyle bir karar aldı hala anlamış değilim.
Engin hayat tecrübem sayesinde bu göreve getirildim bence.
<laughs> Güleyim bari, ne demezsin. Bana bak, burada hiçbir sorun istemiyorum ona göre.
Burası her zamankinden daha sakin ve huzurlu bir yer olacak. İnan bana Kulina.
Evet evet öyle olacak.
Güzel. Hadi o zaman ben gidiyorum sevgili oyuncaklarım.
Mucuk mucuk mucuk.
<laughs> Korsan, ne bu saçının sakalın hali? Kızlar, sizin şu zevksiz elbiselerinizden içime fenalık geldi. Artık öyle aptal saptal oyunlar oynamak yok. Anlaşıldı mı?
E, peki ne yapacağız?
Şoker!
Şaka yapıyordum Kulina.
Ayağını denk al bak çok fena olur.
Ay ben canım arkadaşlarımı çok seviyorum. Siz huzur içinde uyuyun Kulina. Her sene sizi anma günü olarak bugün de kutlamalar yapacağız. İnanın bana.
Saçmalama.
Şoker, iki gün sonra buradayım, görevimin başında. Şimdi beni daha fazla oyalama, daha güzellik iksirini hazırlamam gerekiyor, anladın mı?
Güle güle.
Evet, ne yapıyoruz şimdi? Ay, ne oluyor canım, iki gün uyuyacak o kadar.
Ben de gidip kamu yönetimiyle ilgili bir şeyler okuyayım bari.
Hem Şoker burada.
Şimdi ne olacak arkadaş?
Evet sevgili oyuncaklarım. Artık kralınız benim. Ben ne dersem o olacak, tamam mı?
Ya bu neler söylüyor?
Evet. Tekrar edin. Kulina uyudu. Yaşasın İmparator Şoker. Hadi. Bağırın dedim size.
Kulina uyudu.
Kulina uyudu, yaşasın İmparator Şoker.
Yaşasın İmparator Şoker.
Öyle sinek vızıldaması gibi değil. Bağırın.
Kulina uyudu.
Kulina uyudu, yaşasın İmparator Şoker.
Yaşasın İmparator Şoker.
Aa Şoker, şimdiden böyle yaparsan seninle işimiz var.
Kapat çeneni Gorfo. Yoksa seni komple silerim ona göre.
Ay!
Benim dediklerimi yapmazsanız sizi madenlerde çalışmaya gönderirim. Bana itaat edeceksiniz.
İki gün sonra bu yaptıklarına çok pişman olacaksın.
Sen öyle san, sersem yaratık. Uzunca bir süre buranın tek hakimi ben olacağım.
Biz de seni Yüce Konsey'e şikayet ederiz, tamam mı?
Evet, gidip bunların hepsini
Evet,
Hadi
Kulina'ya
gidip evet
gidelim.
anlatalım.
anlatalım.
Evet,
Hadi
Seni Yüce Konsey'e
anlatalım.
şikayet edelim.
Şikayet edeceğim seni.
şikayet edeceğiz.
Kurtulalım ondan.
<laughs> Konsey üyelerini az önce tatlı bir uykuya yatırdım.
Bu yaptıklarının hepsini anlatacağım.
Sihirli çiçek sayesinde mışıl mışıl uyuyorlar.
Olamaz.
Hiçbir şey yapamazlar. Evet.
Ay.
Ha. Evet. Buranın tek hakimi benim. Şimdi dünyaya gitmem gerek.
Ay.
Hemen döneceğim. Merak etmeyin. <laughs> İmparator benim.
Ne diyor bu?
<laughs>
Şuna bak.
Ay şimdi ne yapacağız?
Ay. Aklını oynattı sanıyorum. Kulina lütfen çabuk.
Yarı uyku halinde olan konsey üyelerinden Nana'nın buraya dönmesiyle ilgili olan belgeyi nasıl kolaylıkla aldım ama. <laughs> Kulinacık, Nanacık aramıza geri dönüyor nasıl ama? <laughs> Güç ne kadar güzel bir şeymiş. Of, üşüdüm yeter. Git başımdan. Gorfo! Gorfo! Nerede bu sersem?
Ay, ay efendim Şoker.
Yüce Şoker, Ulu Şoker, İmparator Şoker diyecektin herhalde.
Şey, evet.
Neredesin sen?
E, uyuyakalmışım.
Uyuyakaldın demek. Artık Kulina'nın zamanındaki gibi yan gelip yatmak yok.
Ay.
Hadi devam et işini yapmaya.
Ama çok yoruldum.
Ha, bana karşılık verme. Doğru temizle. Tek bir toz görmeyeceğim burada.
Emredersiniz Ulu Şoker.
Hadi yıkıl.
Ay. E, tamam gidiyorum.
Nöbetçiler.
Emredin Yüce Şoker.
Bir tek nöbetçi sen misin?
Evet.
O halde ben niye her seferinde nöbetçiler diye bağırıyorum? Ağız alışkanlığı. Neyse hatırlat da bir iki nöbetçi daha atayalım. Heh.
Benim gibi koskoca imparatoru bir tek nöbetçi mi koruyacak yani?
Peki efendim.
Kulina ne alemde?
Hala uyuyor.
Güzel. Uyusun. Uyusun da büyüsün. Ninni. Tıpış tıpış yürüsün. Ninni. Yıkıl. Güzel.